Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yapay zeka ile clean code örneklerine bakacağız. Hemen başlayalım. Normalde kendim de gösterebilirdim ama yapay zeka ile hızlıca yapalım ve onlara bir inceleyelim dedim. Hemen başlayalım. Bayağı uzun sürdü. Bayağı bir örnek yaptı. Ama biz birkaç tanesine bakalım. Sonraki videolarda da gene bakarız. Şimdi birincide clean code Controller clean code varmış. Hemen bir bakalım. Ee, bakalım bakalım. Şimdi normalde store update var. Gördüğünüz üzere. Bunu ne yapmış? Servis içine almış. Yani buradaki bizim şu update, işte create kodlarını buraya da değil de servislerden taşımış. Aynen validation'da da burada request request oluşturmuş. Normalde burada validation olarak biz koyuyorduk projelerde hatırlarsanız. Bunu direkt request'ten kullanıp validate'ten geçiyorsa validate'ten geçenlere gönderiyor. Hem daha temiz oluyor hem de e, servis olduğu için de daha okunabilir oluyor. Daha ortaklaşa düzenlenebilir oluyor. Gördüğünüz gibi bu da serviste, bu da serviste. E, diğerine bakalım. Diğer örnek neymiş? Hemen bakalım. İkinci örneğimiz burada var mıydı? Aşağı inelim şöyle. İkinci örneğimiz model clean code. Modelde ne varmış? Normal bizim projelerimizi yerleştirdiğimiz iyi örnekte de ne varmış? Bakalım. Nesi güzelmiş? Ee, builder, yani döneceği status filan. Tamam. Kod güvenliğini artma. Ha, şuradaki bizim dönecek şeyleri yazdırması string dönecek diyor mesela. String dönüyor. Hani biraz daha güvenlik yapmış aslında. Bir de buradaki rolleri burada da e, belirttiği için string olacak, işte date time olacak gibisinden, hani ona göre de e, biraz daha güvenli hale getirmiş. Burada da scope'ları esnek hale getirdik diyor. Mesela scope'ları gördüğünüz üzere burada scope admin builder'dan hani bu dinamik halde kullanabiliriz e, bunu. Mesela ben bunu e, where yazacağıma direkt is ok gösterip aktif yazdığında otomatik bunu yerleştirecek. Böylece bütün projelerde bunu çalıştırmış olurum. Ben bunu düzenlediğimde hepsinde düzenlenmiş olacak. Hani böyle bir optimizasyon yapılıyor. Bir diğerine bakalım. Diğer örneğimiz neymiş? Ee, bakalım. Diğer örneğimiz servis, servis sınıf örneği diyor. Burada repo, repository kullanmış. Burada dosyalarımızı yollamış. Repository'deki find almış. Bunları göndermiş. Bunun açıklaması ha, ya direkt repository kullan demiş aslında.
Tamam. Doğru. Ya servis mantığıyla aynı aslında. Çok da fark yok. Kullanımları, kullanım yerleri farklı sadece. Business Logic, Logic ayırdık diyor. Tamam. Repository pattern diyor. Burada da hani ortaklaşa böyle bir yapıp her seferinde bunu interface, bunu çağırıp kullanıyor. Yani bütün projelerde bu aynı, bu aynı, neredeyse sallıyorum işte bu aynı, bu aynı, bu aynı. Ondan sonra belki diğer, bu aynı. Bunlar aynı olduğu için ortaklaşa bir şey yapıp da onu e, çağırabilir. Bunu da user olarak yapmış. Bunu artık interface demiş. Tamam, bak bunu çağır, kullandığı yerde otomatik çağırıyor. Burada da kullanıyor. Gördüğünüz üzere böyle optimizasyonlar. Bu neymiş? Interface kullanarak aynen sağladık diyor. Kaplanı taşıdık. Tamam. Bir bakalım bir diğeri neymiş? Request özelliği. Rule'ların falan burada tanımlamış. Yani bunu kullan demiş. Bunu attribute tanımlamış. İsim isim. Bu da çok önemli değil. Resource. Bak burada belki önemli bir şey olabilir. Bakalım. Ee, Resource'da şey kullanmış. Collection, yani burada iç içe resource'ları çağırmış. Mesela bu normalde with ile bağladığımızda normal bütün data geldiği için, mesela name bilmem ne alanlar, sütunlar geldiği için buradaki lazım olanları da gene post resource'tan geçirdiği için mesela name, işte content, status lazım diyelim. Diğerleri lazım değil. Onu da optimizasyon yapmış. Burada da when load yaptığı için sonradan load ediyor. Bu da bir optimizasyon şeyi. Ee, sonra mesela count'ları kullanıyor diyor. Post count'ları. Post count'ları da kullanıyor. Burada da sayı, kaç tane post kaldığını when count deyip hani sonradan yükletmiş sayısını. Burada da bir optimizasyon yapmış. Ee, son olarak da şuna bakalım. Ee, user connection, aynen bu metadaki, yani normalde biz burada şey yapıyorduk. Ee, resource'tan geçiriyorduk mesela. Resource'un pagination'larını falan da buraya koymuş. Collection'dan geçirip. O olmuş. Bakayım middleware'da ne var? Middleware'da Bunu çok anlamadım. Son olarak da bir de buna bakalım. Bunlar da artık ileri seviye. Bunları ben de <laughs> ben de anlamadım ama çok da diğerleri çok da önemli değil. Diğerleri blade'lerle ilgili. Artık onları diğer videoda yapabiliriz. Kod tarafı bu kadardı. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.